Selamünaleyküm arkadaşlar, bugün sizlerle ben birlikte oynuyoruz size. Arkadaşlar size köylünün bir size köylü oynuyoruz. Köylüm bizim arkadaşlar. Köyümüzü bir sürü var arkadaşlar. Köylümüzü var. Önce size kanalınıza abone olmayı benim açayım size kanalınıza abone olmayı size. Önce çünkü kanalınıza abone olmayı size hadi size her ne çünkü kanalınıza abone edemezsiniz size. Yoksa gülensiniz, yoksa eğleneceksiniz. Hemen abone edin bir de çünkü herkese geçiyorlar arkadaşlar. Ben de geçemiyordum. Size bana kanalınıza abone olmayı size hadi size hadi iyi seyirler. Şimdi başlıyoruz. Hadi iyi seyirler. Evet arkadaşlar, şimdi buraya bakalım, ben kaybettim. Çünkü şey var. Bu ben 8 seviye büyüttüm. 20 seviye, 10, 19 seviye. Bunu biliyorsunuz size. En son birlik içinde her şimdi buradadır. Çok bir uzakta biliyorsunuz. En son ki size yıldızlar bilgini yaprakta gelmişti. Ama çok uzakta. Ben bunu açacağım. Bu bir takımda var. Bir şey takımda gördüm. Bakalım.
Governor, this is an alliance flag. Alliances can expand their territory by building flags.
Birlik varlığı. Ha.
Alliance flags must be built adjacent to alliance territory.
Evet, bir bayıktır. Şimdi ben bunu keşif yap diyor.
Alliance members can dispatch troops to construct new flags.
Şimdi ben bunu çalacağım orada. Yani şimdi gene onu çünkü senin yani memnun olacağız. Tamam. Harika, şimdi geldi arkadaşlar. Bakalım ne yapıyor böyle. Birlik bakalım. Şimdi bununla ödünç var. Bir de her şey yani gelmiş. Bak bir sürü geldi arkadaşlar. Üçüncü olmadım. Sadece kaybettim arkadaşlar. Böyle size bir süre geçemem ki. Haberiniz olsun. Çünkü bir her şeyde burada takımda her yere. Şu kırmızıcı ben bunu açayım, hadi bakalım. Aç onu. Tamam, bunu açıldı. Sonra ne var açalım. Şurada sen de aç. Keştef yok, böyle uzaklaşmaz. Şöyle olsun. Şöyle çok uzakta. Bence de şöyle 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 şöyle. Neyse böyle olsun arkadaşlar. Açsın. Beni kırmızı minhate. Şimdi at koşuyor. Hemen gideyim evine gideyim. Köylerine bana gideyim arkadaşlar. Burada eşire vardı arkadaşlar. Bir hadi bir iyilik. Burada takımda burada arkadaşlar. Yani table yani değiştiğinde budur hadi. Bas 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 bas. Gri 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 gri. Tamam, biraz yeter arkadaşlar. Şimdi bunu aynı gider biraz yeter. 1-0 oldu. 0-0 bir ayala gireceğim. Bu ne? Biri bayıldı.
Adı var. Birine geldi savaşı adı. Birini yani bilmiyorum arkadaşlar. Sefer giriyoruz arkadaşlar. Buradan dükkancı var ve 20 her şeyde. Onlar 25 TL burada var. 25 ve yetmiyor arkadaşlar. 25'ini çok pahalıdır. Her şeyde en son ki bu biliyorsunuz size. O bu sandıkta açıyoruz ya da açıyoruz. Sandık açalım bir de. Bunu öldürdük arkadaşlar. Bunu öldürdük kötüyü. Şimdi açıyoruz arkadaşlar. Oynanan animeyi. Biri her şeyi açtık artık. Zafer olduk. Bakalım. Bakalım ne var arkadaşlar. Bakalım. Savaşı 2, 1 falan 3 de. Oo, güzel arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar, buna baktım bu oranda. 2-0 oldu arkadaşlar. Bir her şeyde dükkancı. Dükkancı. Uuu arkadaşlar inanamıyorum. Yine gelmişler. 11 dolar 40 TL. Belki de 11 dolar giriş şu büyüteceğim arkadaşlar. 5 dinleyebilgi gibi kitabı 11 dolar dinleyi enemek evi için. Anlamıyorum arkadaşlar, anlamıyorum. Önce savaşa gerekiyor herhalde. En sonki savaş ve bir her bunu savaş bunu nefret ediyorum arkadaşlar. Anlamıyorum arkadaşlar. Bakalım. Avşa geldi. Bakalım. Başarılı, başarısızlığı. Güzel. Onu almış arkadaşlar. 5 dakika aldık. Ne var? Macera macera bir ikisi alıyoruz. Tamamladık. Şöyle alıyoruz. Alıyoruz. Tamam. Ne var? Başka yok mu? Yok. Bu ne? Hani bunu başarılı yapacağız yani.
Osmanlı kılıcını kuşanan onurunu taşır.
Hatta biri Osman Cilikat gibi Osman tanıyorum. Osman çok güzel köylü her şeyde vardı arkadaşlar. Bakalım bir kitap alacak. Yine 1000 TL'de daha alıyorum arkadaşlar. 5 çarpı alıyorum. 2 çarpı. İşte 9 seviye oldu. Harika. Bakalım 23 çarpı. Tamam. Şimdi bakalım bağda 1 oldu. Canım çok var arkadaşlar. Canım savaşı ne istersen budur. Hangi alsam bunu alayım arkadaşlar. Savaşı olsun. Çok güçlü olsun. 300 oldu. 9000 oldu. Yıldızı yeni gelecek arkadaşlar. 2 oldu arkadaşlar. Bakalım. Güzel.
Tüm Avrupa önümde diz çökecek.
Benim adem diyor arkadaşlar. Benim adem diyor. Bakalım. Yükselteceğim, yükselmeyeceğim. Git bir sandıkta yeni bakalım anahtar. Hiçbir şey yok. Ben bunu açayım arkadaşlar. Hiçbir şey. Dinle açayım arkadaşlar. Aç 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 aç. Güzel güzel. Bu sadece dinde her şey buradadır. Hemen bir yeni bir yeter arkadaşlar. Hem gidip birim bir içinde alayım arkadaşlar. Yeni geldi. Çok kolay. Çok kolay arkadaşlar. Onu sadece bilmiyorum ama anlamadım. Bakalım 0-0 oldu arkadaşlar.
0 0. Önceki insanlık gerekiyor. Hemen bir gidip ben bunu bir alayım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hangisi alırsam böyle arkadaşlar. Böyle her böyle. Ben 7 alıyor almayacağım arkadaşlar. Pahalı pahalı insanı alıyorum. Aldım arkadaşlar. Şimdi ben gidip 1100'ün yerine şimdi gene kodumcuya gittim. Bakalım ne var. Bakalım ne var. Bir şey yok arkadaşlar. Şu kafacı var.
Once a soldier.
Sana ki burada güçlü yoktur. Bir canı var. Bir gece Safara'nın oklacı vardır. İkisi ne oldu? Harika. Bakalım. Bir oldu. En iyisi yine yeter. Yeter. 200 oldu. İkisi bin oldu.
百発百中。
I am Lancelot Dullaert.
Bakın arkadaşlar 0 oldu. En sonki 0 derece at var. Bunun her şeyde kullanıcı yok arkadaşlar. Osmancı burada.
The Legion awaits your command.
Adam böyle söylüyor arkadaşlar. İnce konuşuyor. 0. Ben gidip 0 olunca böyle bence de yani biri kullanınca biri gelmiştir. Kolay ve kolay. 4 oldu. Ama çünkü Osman birde.
Osmanlı kılıcını kuşanan onurunu taşır.
Ama sadece arkadaşlar ben çünkü dünyada savaşı gerekiyor, bir tane var. Hemen gidip bir savaşı gerekiyor. Dinde kim var arkadaşlar? Takımda geliyor. Kim geliyor? Astebale.
Ich halte durch. Für mein Volk.
Yok gelmiyor arkadaşlar. Hazır. Başla. Canı kaçtı. Bakalım bu güçlü var. Bakalım.
Bugünden itibaren bu topraklar benim adımla
Yok arkadaşlar bu yetmez arkadaşlar, yetmez. 500 altın bir çok güzel özeldi. Oha. Oh. Bu çok güçlüdür. Bu 7000'li olmuş arkadaşlar. 7500 olmuş. Hile önünde budur arkadaşlar. Şimdi ben gidip onu savaşa edemeyince güçlü bir puan etsiniz arkadaşlar. Yok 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 olmamış, bir şey olmaz. Adam yanlış koydu. Bırak şunu. Tamam. Olsun arkadaşlar. En sonki güçlü olsun arkadaşlar. Bunun hali bilmiyordum hali. Şurada savaş eder. Alt biri geliyor yani alt dinleyeyim arkadaşlar. Şöyle işkence böyle. Başka yoktur arkadaşlar. Şimdi ben alt yeni gidelim, bunu savaş edesin. Bir saat sonra olsun. Bakalım. Tamam. 5 dakika sonra 2 çarpı 5 dakika sonra 10 ya 10 dakika var. Şimdi ben gidip beni hazırlandı ve oldu. İşte oldu arkadaşlar. Ben büyütmen gerekiyor arkadaşlar. Şu büyüt olmaz. Olmaz. Bakalım. Bunun neydi biliyor musun nerede? Tamam olsun. Tamam. Bakalım. Yok. Yok. Ha 32K. 32 tamir ediyoruz.
Bakalım 5 dakika sonra bir daha bir çarpı. Yok gitmez arkadaşlar. En sonki Japonya budur. Bakalım arkadaşlar ne var? Sandıklı var arkadaşlar. Aa, ücretsiz. Onu ben görmedim arkadaşlar. Ücretsiz görmedim. Aa, bir tane daha büyümesi var. Bakalım. Oo, 800 diyor var. Oo, güzel arkadaşlar. Şimdi ben ulaşımdan aldığımda da kimse benim mi güvenli ne bileyim. Evet, şimdi alıyorum. Al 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 al. Tamam. Uzunca gidelim. Çok uzundur adam. Ne yapacağım bilmiyordum. Savaşıcı gidiyor da taktım arkadaşlar. Ne bileyim. En sonki bir de paketi geldi. Paketi bakalım onlar ne bir bakalım. Bakalım. Sadece burada bu yok. Tamam, bu bakalım arkadaşlar. Bu bakalım. Bu önceki seviye niye olur arkadaşlar? Yetmez arkadaşlar, yetmez. Yok yetmez arkadaşlar. Yardımcısı oluyor. Evet, sandık geldi arkadaşlar. Oğlum saçmalamayın ne oğlum. Ne işin var? Neyse sandık açalım. Hadi bismillah arkadaşlar. İnşallah böyle çıkar. 5 dakika sonra bir okçu var gelmiş. Evet arkadaşlar, neyse canım arkadaşlar, size kanalınıza abone olmayı, size kanalınıza abone olmayı, size kanalınıza abone olmayı açın. Size kanalınıza abone olmayı, like atın. Size hadi iyi seyirler, hadi görüşürüz.